Aa Nasya, neden yine beni kızlarla birlikte okula gitme konusunda ikna ettin?
Lale biliyorsun onlarla birlikte okula gitmek çok daha eğlenceli oluyor.
Evet doğru. O zaman neden telefonu açmıyorlar? Kapılarını da çalıyoruz ama ortada yoklar.
Bekle biraz Layla. Diana, Yana, hadi kapıyı açın.
Nasya, kapı açık.
Evet Lale açık. Hadi içeri gidelim.
Nasya olmaz. Ben başka birinin evine böyle girmem.
Lale başka birinin evi de ne demek? Biliyorsun burası Diana'nın evi. Yana da içeride.
Nasya peki evde yoklarsa ne olacak?
Evde yoklarsa mı? Tabii ki evdeler. Bence uyuyorlar. Hadi Layla.
Tamam girelim.
Yana! Diana! Neredesiniz?
Hey Nasya, ya çoktan okula gittilerse ve kapıyı açık unuttularsa ne olacak?
Evden çıkmış olamazlar. Kesin Diana'nın odasında uyuyorlardır. Hadi gidelim.
Nasya seni burada bekleyeceğim.
Burada bekleyeceğim de ne demek? Lale burası arkadaşımızın evi. Hadi.
Tamam ama bir şey olursa bu senin fikrin. Nasya anlamıyor musun? Ev çok sessiz. Bence burada hiç kimse yok. Baksana.
Tamam Lale sen merak etme. Uyuyor olabilirler.
Hayır, ben burada daha fazla durmak istemiyorum.
Yeter artık.
Nasya sen de hiçbir şeye dokunma. Buraya parmak izlerini bırakmamalısın.
Lale sen iyi misin? Senin bu kadar korkak biri olduğunu bilmiyordum.
Korkak falan değilim. Sadece dikkatliyim.
Aa Lale bak burada ne yazıyor? Kararsız mı kaldın? Başka birinin evine gittiğin zaman gerçek aşkı bulacağın bir olay olacak.
Nasya, bu şeker paketlerine inanıyor musun?
Neyse tamam Layla. Hadi Diana'ya bakalım.
Dur biraz Nasya. Ben korkuyorum. Ya onlara bir şey olduysa ne yapacağız?
Sana inanamıyorum Layla. Sakin ol. Bak gördüğün gibi Layla uyuyorlar.
Aa, gerçekten bir şey olduğunu düşündüm. Kızların bu kadar çok uyuması normal mi? Bu nasıl olabilir?
Kızlar uyansanıza.
Çabuk kalkın. Diana sen bizim takım kaptanımızsın. Bugün çok önemli bir antrenman var. Sen hala uyuyorsun. Anne benim için kahvaltı hazırladın mı? Diana bu annen değil. Bunlar Layla ve Nasya. Kızlar sizin burada ne işiniz var?
Ne işimiz mi var? Siz uyuyan güzelleri uyandırmaya geldik. Yarım saattir burada sizin kalkmanızı bekliyoruz.
Sizin için çok korktum. Başınıza kötü bir şey geldi filan sandım. Neden bu şekilde kapı açık uyudunuz?
Kapı açık mıydı?
Aslında biz dün kapıyı kapatmıştık.
Kapatmıştık.
Kızlar antrenman yaptığımız kıyafetleri çıkartmadan mı yattınız? İnanamıyorum.
Bir de bize amigo kızların temiz ve düzenli olması gerekir diyorsunuz.
Tamam yeter kızlar. Dün bütün gece Yana ile birlikte film seyrettik. Uyuyakalmışız. O yüzden pijamalarımızı giyemedik.
Yeter ama Diana. Bizi basketbolcuların uyandırması gerekiyordu. Olamaz. Hemen onları uyandırmamız lazım. İnanamıyorum kızlar. Basketbol oyuncuları da mı buradalar?
Başka kim var? Futbolcular da yanlışlıkla gelmiş olabilirler mi acaba?
Kızlar sakin olun. Basketbol oyuncuları buraya odayı boyamaya yardım etmek için geldi. Başka bir nedeni de yok.
Evet ama hepimiz uyuyakalmışız.
Olamaz Nasya. Diana beni çok şaşırttı.
Yana da beni şaşırttı.
Evet, bu ikisi arkadaş oldular ve her şeyi unuttular.
Haklısın Layla. Hadi biz gidelim.
Olamaz Bros. Hala uyumaya devam etmen normal mi?
Smile.
Beni çok şaşırttın. Bros'la hala uyuyorsunuz. Çabuk uyanın ve hemen hazırlanıp kalkın. Aa kızlar, çok korkuyorum. Hareket etmiyorlar.
Tabii ki hareket etmiyorlar çünkü uyuyorlar.
Arkadaşlar hadi ama hemen uyanın.
Bence bunun fotoğrafını çekmeliyiz. Basketbolcuların yüzleri şişmiş.
Bir, iki, üç.
Umarım pijamalarını giymişlerdir.
Ne? Kızlar, sizin basketbol oyuncuları burada yok. Galiba evden kaçıp gitmişler.
Olamaz. Fotoğraflarını da çekemedik ama bir dahakine kesinlikle fotoğraf çekeceğim.
Yana, neredeler? Diana biraz sakin ol. Derin nefes alalım ve mantıklı düşünelim. Topları hala burada olduğuna göre okula gitmiş olamazlar.
Yana basketbolcular şu an herhangi bir yerde olabilirler.
Mesela randevuda olabilirler. Ne randevusu? Siz ne diyorsunuz? Onları bulmamız lazım. Dün senin odanı boyayacaklardı ama yoklar. İnanmıyorum.
Basketbolcular.
Basketbolcular. Kızlar bu şekilde bağırmayı bırakın. Evde yoklar. Okula gidelim. Olamaz Yana, dişlerimizi fırçalamamız lazım.
Ben hemen o şapşalların neden bizi uyandırmadıklarını öğrenmek istiyorum.
Tamam. Tamam o zaman kızlar, siz basketbol oyuncularını ararken ben de kendime sandviç yapmak istiyorum. Tamam Nasya.
Olur mu? Ama sakın bütün sosisleri bitirme.
Nasya, burası bizim kendi evimiz değil.
Layla, ukalalık yapmayı bırak. Burada sandviç yememizin hiçbir sakıncası yok. Hadi buraya gel.
Tamam Nasya, benim için de yap ama lütfen içine daha çok sosis koy. Ekmeği az olsun. Diana, dişlerimizi fırçalamamamız çok kötü oldu. Burası çok iğrenç kokuyor.
Sorun değil.
O ahmakları bulalım. Sonra dişlerimizi hemen fırçalayacağız. Yana baksana, bu basketbolcular burada ne yapıyor olabilirler?
Bilmiyorum. Basketbolcular neden okul için bizi uyandırmadınız?
Bu yaptığınız normal bir şey mi?
Diana merhaba. Uyurken öyle tatlı görünüyordunuz ki sizi uyandırmak istemedik. Bizimle tramboline çıksanıza. Hadi birlikte zıplayalım.
Smile, sen şaka falan mı yapıyorsun? Böyle bir şey mümkün değil.
Hadi ama buraya gelin. Kızlar bizim için kahvaltı hazırladınız mı?
Kahvaltı mı?
Söylesenize.
Benim odamı boyamayı bitirdiniz mi? Kahvaltıyı hak etmeniz
Kahvaltıyı hak etmeniz
Neden
lazımdı.
lazımdı.
bağırıyorsunuz? Daha sonra boyayacağız.
Nasya ve Layla eve girdiklerinde siz neredeydiniz?
Başka bir yerde miydiniz?
Bak Diana, bu benim suçum değil. Bütün suç onun. Komşularınız Lia ve Mila'ya gittik.
Evet, sokak.
Sokağın karşısında yaşayan iki ikiz kardeş var. Sizin onlardan haberiniz var mıydı?
Aa, kahvaltı.
Demek ikiz kardeşlere gittiniz. Tamam, harika. Orada istediğiniz her şeyi yemişsiniz. Kahvaltı etmenize gerek yok. Okula gideceğiz.
Bros, olamaz. Ben evlenmek falan istemiyorum.
Ben de öyle.
on altı yaşında bile bağırıyorlar.
Kim bilir ileride ne olacak?
Arkadaşlar sizi yakaladılar değil mi?
Evet, ayrıca azar işittiniz.
Yeter artık. Çekilin.
Kızlar, ben buna daha fazla devam edemeyeceğim.
Onları trambolinde bulduk. Nasıl olur?
Ayrıca bugün nereye gitmişler biliyor musunuz? Karşı sokaktaki kardeşleri.
Kahvaltı etmişler.
Şimdi neden sizi okula gitmek için uyandırmadıkları belli oldu.
Şimdi neden sizi okula gitmek için uyandırmadıkları belli oldu.
Hemen hazırlanalım.
Hemen hazırlanalım.
İnanamıyorum. Daha odayı boyamamız gerekiyor. Eğer böyle konuşacaklarsa ben yardım etmek istemiyorum. Beni dinle Smile. Bence onlardan intikam almamız lazım.
Rose lazım.
İntikam almak tehlikeli olabilir. Ya sonra bizi affetmezlerse ne olacak?
Bütün bunlardan bıktım. Marusya, ben de öyle.
Sana söyledim, artık bir şeyler yapılması lazım.
Paylaşalım mı? Tabii. Kızlar ne konuşuyorsunuz?
Ne mi konuşuyoruz? Amigo kızlardan ve basketbol oyuncularından ne kadar bıktığımızı konuşuyoruz. Sürekli hava atıyorlar. Hep parti yapıyorlar ama biz gidemiyoruz.
Evet arkadaşlar, bizim hayatımız çok sıkıcı. Evet, hep aynı okul, ev, okul, ev.
Ve
Dersler.
Onlar eğleniyor.
Kızlar hiçbir yere gitmiyorsanız eğer bu tamamen sizinle ilgili bir durum. Manusya senin evin çok büyük. Neden hiçbir zaman parti vermiyorsun? Ya sen Julie?
Beni dinle Artem. Kendini çok mu zeki sanıyorsun? Siz neden kendi evinizde parti vermiyorsunuz?
Ailemiz parti verilmesini sevmiyor. Evet, benim de öyle. Parti verdiğimiz zaman evdeki eşyalar zarar görebilir.
Benim nerede takılacağımızla ilgili bir fikrim var ama size söylemek istemiyorum.
Kostya nerede takılacağız? Senin evinde mi?
Hayır Dima, ben de değil. Ben babamdan korkarım.
Hadi ama arkadaşlar anlatsanıza.
Kimseye bir şey söylemeyeceğiz. Söz veriyoruz.
Arkadaşlar galiba Kostya parti vermeyi düşünüyor. Ben hiç sanmıyorum. Bence sadece hava atıyor.
Kosya
Parti yapmayı seven biri bile değil. Onun parti yaptığını daha önce hiç görmedim.
Artem, neden böyle şeyler söylüyorsun? Siz benim partilerime hiç gelmediniz. Eğer ağzınızı kapalı tutmaya söz verirseniz size nerede parti vereceğimizi anlatırım.
Neden yalan söylüyorsun? Parti verebileceğimiz hiçbir yer yok.
Kostya, Kostya lütfen söyle bize.
Kostya, Kostya lütfen bize söylesene.
Parti yapmak istiyor musunuz?
Evet istiyoruz. Önerin nedir söylesene.
Bakın, Diana teyzesinin yanında ve şu anda evi tamamen boş.
Kostya sen ne dediğinin farkında mısın?
Söylediklerim çok mantıklı. Neden böyle bir şey yapmayalım? Sadece anahtarı almamız lazım.
Tamam o zaman anahtarları bugün Diana'dan alacağız.
Evet.
Ben Diana'ya gider anahtarları vermesini istemiyorum.
İnanırım.
O da kesin Patrick anahtarları al da evde takıl der.
Kim bu fikri kabul ediyor?
Hepimiz.
Hepimiz.
Hepimiz. Ben de.
Harika. Kim Diana'dan anahtarları alabilir? Anahtarlarını her zaman çantasında taşıdığından kesinlikle eminim.
Kostya, bu senin fikrin. Onları da sen al.
Parti yapmak istiyor musunuz, istemiyor musunuz?
Evet istiyoruz.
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 Bu benim fikrim olduğu için anahtarları da sizden birisinin alması lazım.
Ben almam. Ben de almam. Ben de.
Marusya hadi ama sen çok cesur bir kızsın. Julie sen ne diyorsun? Neden ısrar ediyorsun?
Arkadaşlar bence parti iptal olacak. Hiç kimse Diana'nın çantasından anahtarları alamaz.
Cici.
Cici.
Ne var, ne diyorsunuz? Neden herkes bana bakıyor? Ben de yapamam.
Cici, sen bir fare kadar küçük bir kızsın. Bu işi kolayca halledebilirsin.
Evet biz çok büyüğüz ve bizi herkes fark edebilir.
Olmaz.
Cici hadi ama. Cici hadi lütfen.
Tamam, kabul ediyorum ama onları bugün alamayabilirim.
Vay canına. Okul çok sessiz. Herkes derste.
Arkadaşlar sizin yüzünüzden geç kaldık ve ancak dördüncü derste yetişebildik.
Tamam hadi kimse bizi görmeden spor salonuna gidelim.
Spor salonuna gidersek hiç kimse bizi fark etmez.
Kızlar uyuyakaldı. Siz de komşuya gitmişsiniz, inanılmaz.
Kızlar hadi hemen spor salonuna gidelim yoksa birileri bizi fark edebilir ve işimiz biter.
Tamam hadi gidelim.
Arkadaşlar kim benimle geliyor?
Cici, sen kendin git.
Cici, sen, kendin git.
Evet biz de senin için nöbet tutacağız.
Arkadaşlar ne diyorsunuz?
Hadi ama Cici bu işi halledersin hadi ama.
Arkadaşlar korkuyorum. Hiç böyle bir şey yapmadım.
Cici bu işi, halledebilirsin.
bu işi
Evet Cici hadi sonra seninle dans edeceğiz.
Peki yapacağım.
Harika.
Kızlar biz giyinme odasına gidiyoruz.
Evet üstümüzü başımızı düzeltelim.
Tamam arkadaşlar. Siz giyinme odasına gidin sonra görüşürüz.
Yana hoşça kal.
Bros hadi git. Hatta sonra komşuyu ara.
Yeter artık.
Neyse ki koç yok.
Tabii ki yok çünkü antrenman şimdiye kadar çoktan bitmiş olmalı.
İnanamıyorum.
Okula ancak dördüncü derste geldik.
Kızlar basketbolcularla tanıştığınızdan beri sürekli problem yaşıyorsunuz. Ya da başka bir şey oluyor. Bu durumun farkında mısınız?
Nastya bu durum seni hiç ilgilendirmez. Diana başlayalım. Aa! En havalı biziz.
Cici hadi.
Korkuyorum.
Cici hadi ama.
Yeter arkadaşlar. Belki de biri benimle gelebilir.
Hayır.
Ne diyeceğim?
Bak hiçbir şey demeyeceksin. Sadece anahtarları çalacaksın. Cici parti için bekliyoruz.
Hadi ama Cici kendini topla. Tamam arkadaşlar şimdi gidiyorum. Umarım bu işi başarırım. Cici ne istiyorsun?
Lütfen çıkar mısın? Antrenman yapıyoruz. Hadi
arkadaşlar ben sizinle konuşmak için gelmedim. Beden eğitimi öğretmeni bir şey istedi.
Tamam Cici o zaman ne yapman lazımsa hallet ve git. Evet çünkü burada başkaları olduğu zaman amigo kızların gizli sırlarını...
Bunlarla ilgilenmiyorum merak etmeyin.
Bir, iki,
Bir, iki, üç.
Aa pompon düştü. Antrenman için size iyi şanslar dilerim.
Yedi, Sekiz.
sekiz.
Cici ne oldu? Ne oldu? Yapman gerekeni yapamadın mı? Ayrıca yaprak gibi titriyorsun.
Cici gerçekten güvenilmez bir kız. Olamaz. Kız arkadaşımla böyle uğraşmayın. Yeter artık.
Beni hiç tanımamışsınız.
Cici. Gerçekten harikasın.
Parti ne zaman?
Cici biz de seni bekliyorduk.
Parti işini ben ayarladığıma göre lider benim.